Selamün aleyküm arkadaşlar. Bugün Hüseyin Çevik dayıma kamelya yapıyoruz. Herkesin kandili mübarek olsun. Buraya beton atıyoruz. Yazın burada mangallar, gözlemeler, hayırlısıyla inşallah. Bahçesi burası da çok güzel yeşillik. Bugün menüde börek var arkadaşlar. Bugün benim evde değiliz. Sevda yengemin evindeyiz. Biraz önce söylemiştim, selam vermiştim. Kamelya yapılıyor. Börek yapacağız. Ustalar var. Un. Yenge bu tuz değil mi?
Tuz tuz.
Tamam, yanlış koymayayım. Kuru maya bir paket. Dolaptan buldum yenge.
Var var, dolapta olması lazım.
Ha, buldum. Araya araya buluyorum.
Evet, ara.
<laughs> Bir paket kuru maya.
Ay ben de şuraya oturayım.
Şeker nerede?
Şey kaldır, şey kaldır çekmece.
Burada mı?
Ha, ha.
Çok az da şeker.
Su sıcak mı oldu su?
Isıttım.
Bismillahirrahmanirrahim. Çavdar unu çok koymamışımdır inşallah. <laughs> Açması.
Çavdarının yer sordu ya, çok koymamışsın, az koymuşsun sen.
Açması zor olur çavdar unu, ondan dedim.
Ha.
Pırasalarımızı doğruyoruz. Pırasalı börek yapıyoruz bugün. Kesik de koyacağız içine. Hamurumuzu da yoğurduk bu arada. O dinlenmede. Onu beklerken iç harcını da hazırlıyoruz. Bugün Miraç Kandili, Peygamber Efendimizin miraca çıktığı gün. Allah herkesin dualarını kabul eylesin. Güzel günler göstersin. Sağlıklı, hastalıksız, savaşsız. Vatanımızı, milletimizi Yüce Mevlam korusun. Kanalımı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Bugün mutfak başka. Baştan da söyledim. Dışarıda çalışma var.
Böyle
Bismillahirrahmanirrahim. Açmaya başladık hayırlısıyla. Nereye gidersem gideyim bu işler benim. Biraz zor açılacak gibi şey koyduk içine, una. Çavdar unuyla karıştırdık. Yengen tepsileri de küçük küçük.
Böyle devam edeceğiz. Pırasalı, peynirli börekler. Bugün kalabayız. Her zaman az oluyoruz ama. Kendim çekince pek güzel olmuyor. Tuana da bazen can istemiyor. O çektiğim güzel oluyor.
Saniye yapıp koyacağım karşıya.
Ama işte böyle başkası çektiği gibi olmuyor yenge.
Hı hı.
Hmm.
Ezan okundu mu be?
On iki.
Ha?
İkinci mi?
Ha.
Olmadı. Bu oklava ben köyden aldıydım ben bu oklava.
Oklavan güzelmiş.
Güzelmiş. He.
Evet, çok güzelmiş oklava.
Sürekli kullanayım diye aldıydım onu ben.
Bir tepsi yaptık fırında. Olsun, bir şey olmaz.
Hiç.
Lan bu da olacak.
Ama ondan yırtıldı içeride olduğu için.
Aha.
Çekeyim yine. Tamam. Çok güzel oldu.
Olacak, kesmedik.
Bayağıdır yapmıyordum yenge.
Hmm.
Açma börek.
Yapmıyor muydun?
Bayağı oldu, bir ay falan olmuştu. Belki geçmişti.
İyi hadi. İyi oldu, aklımıza geldi.
<laughs> Bugün.
Sen söylemeseydin aklımıza gelmeyecekti.
Aynen. E dayıma dedim yapacak bir şey var mı?
Çok iyi yaptın. Yemekten kurtardın bizi.
<laughs>
Yemek yapacak.
Bu, benim işim yenge bunlar.
Evet.
İçine yağ falan katmayayım mı böyle?
Buna kattım. Bayağı da kattım yani.
Hmm. Fethiye'nin eline değdi mi börekler güzel olur.
Evet.
Evet, çok.
Çok güzel.
Şey zaten bu güzel olur. Şey unu var ya.
Hı hı.
Ondan. Çavdar unu.
Çavdar.
Dağılıverir bu.
Bundan öyle olur.
Aynen.
Dayın öyle iyi ya.
Aha. Bugün dayımın ağzına göre, İbrahim abimin ağzına göre, bizim ağzımıza göre biz otlu seviyoruz.
Şekeri falan var. E, ağzına göre dayı. Evet. Evet, ben otlu seviyorum.
<laughs> İbrahim abim peynirli.
Ben de otlu seviyorum.
Dayım çavdar unu. Bugün hepsini karıştırdık birbirine.
Hepsinden var.
Aynen.
Ne istersen var.
Karma oldu bugün.
Bu bitti değil mi? Ben onu şeyleyen, yağlayan, tuzlayan.
Aha. Keseyim ben.
Kesilecek mi?
Aha, kestim daha güzel olur.
Altına koyan da altı kızardı.
Aha. Ha, çeviriyor mu?
He?
Alt üst mü yapıyor?
Üstüne koydum.
Evet. Bir tepsi daha oldu.
Kapat da ben geçeyim.
Evet, iki tepsi pişti börekler. Bunları boşaltacağız şimdi. Tekrardan açacağız.
Ayrı mı koysak?
Ayrı koyayım istersen yenge. Getir siz bunu boşaltın. Tamam mı?
Tamam.
Şöyle.
Bakalım ben iki daha tepsi bulan gelen o.
Çok güzel oldular. Ellerime sağlık.
Bir tepsi lazım mı sana bunu birleşik?
Herkese afiyet olsun.
Hamurun üstünü açtın mı?
Tekrar devam edeceğiz. Çünkü tepsiler küçük olduğu için yet.
Biz çıkıyoruz mu?
Evet, iki tepsi yaptık. Tekrar başladık. Aynı kaldığımız yerden devam. Can isteyenler olursa kusura bakmasın. Hakkını helal etsin.
Buyursun gelsinler.
Evet, yapacak bir şey yok. Takipçilerim gelirse onlara da yaparım. Hamur da çok güzel bekleyince çok güzel olmuş.
Fethiye'nin meşhur börekler.
Evet.
Epey düşenmez ki maşallah. Bir düşenmez.
Ben çok istedim yenge bir yer açmak. Ama olmadı.
Evet, sen becerirsin ama.
Aynen böyle hamur türü şey çok istedim bir yer açmak ama.
Sen becerirsin yavrum.
Ee, çocuklar bağırışıyor. Az kalmış nasıl olsa bitireyim.
Bak ben bugün helva yapacaktım evde. Dağıtacaktım. Nasip.
Ben kandil olduğunu da bilmiyorum.
Aynen nasip. Böyle.
Akşamdan yattığın temelde hiçbir şeyden televizyona televizyona da bakmıyorum. Akşam on ikiden beri yatmazdım. Şimdi saat sekiz dokuz dedim yatayım.
Değil mi? O rahatsızlığından senin de.
Kafa, kafa taşımıyor artık benim.
Biz böyle her yanına koyuyoruz. Bazı yerlerde böyle sadece burasına koyuyorlar.
O zaman yağ oluyor.
Ha, öyle sarıyorlar. Biz alışmışık.
O zaman
Her yanına bir koyuyoruz.
İçi güzel oldu, benim hoşuma gidiyor.
Hilal pırasalı yemesen peynirli var. Herkesin ağzına göre yaptık.
Ağzına göre yapıldı.
<laughs> Allah, herkesin damak zevkine göre.
Yumurta süren de. Bunu da koy.
Kamil abla senden biz bir yere gelelim. Beni çekecek adam lazım. <laughs> Tuana olmadı mı?
Saniyeli yap.
Evet, bu tepsi de oldu. Ne oldu yine?
Evet, babaya da yaptım.
Allah razı olsun. Allah kolaylık versin. Oh, kamelya da bitiyor. Beton işi bitmek üzere. Çok büyük, çok güzel oldu. Buraya fırın olacak.
Hay maşallah.
Evet, tezgah olacak, çeşme, lavabo gibi şeyler. Bu burası bildiğin böyle bir mutfak tarzı bir şey olacak. Doğada mutfak. Yengeme hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Yengeyi de çek.
Yengen kafasını çekmek.
Yengemi de şey. <laughs> Çekeyim yengemi de çekeyim.
Yengeni çekme kız. Ay, yengenin kafanı çek.
Yengemi çekeyim.
<laughs>
Yengemin bugün biraz dengesi yok.
Dengem bozuk.
<laughs>
Ben ne diyeyim, internetten neden çekmiyor?
İnternetlerde işte sorun var. Bizim de aynı.
Çok yapamıyorum.
Aynen bizim de öyle. Abi çok yoruldum bugün ya.
Maalesef bugün öyle oldu.
Burası da yengemlerin mahallesi. Balıkesir Seka Mahallesi.
Efendim canım.
Mehmet'im kolay gelsin.
Sağ olasın hayatım.
Hayırlı işler.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Bir şey demek ister misin?
Ne diyeyim hayatım, sabahtan beri beton atmaktan canım sıktı.
<laughs> Allah kolaylık versin.
<laughs> Amin sağ ol. Dayımın yeri güzel olsun diye uğraşıyoruz.
Evet, çok güzel olmuş ya. Dayım nerede?
Bilmiyorum, arabayı götürdü içeri.
Ha.
Az kaldı gari, bitiyor.
Evet.
Öteyi gördün mü, çektin mi burayı?
Orayı çektim.
Tamam.
Börekler yaptım.
Burada iki arabası kaldı, bitiyor.
Börek yaptım size.
Teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Senin yaptığın böreğin tadı başka oluyor zaten, ben biliyorum ya.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Amin sağ ol. Bak İbrahim abim de çek.
Onu da çektim.
Adamın bu da emeği geç.
Evet, çok yoruldu bugün o ya.
Bugün hep şuraları benden gel. İki üç gün yapamazsam yerinden şaşma.
Vallahi olur ya.
Başkası bu da emek dese zaten tapuyu alır da gider ya.
Mehmet alışkın da yine abi sen her zaman çalışmadığın için.
Ben bir buçuk senedir ben de beton vermiyorum. Beton dayım her zaman.
Öyle ama sen yine en azından her gün işe gidiyorsun.
Olsun.
Şuradaki koyunları, kuzuları da çekeyim.
Tutun ya.
Ama buradalar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyorum. Bunlar da komşuların kuzuları, koyunları mahallede.
Dayıcığım kapanışı senden yapacağım. Sen bugün hiç kameraya çıkmadın. Kapanışı senden yapacağım. Nasıl, ustalardan memnun musun?
Çok teşekkür ederim. Allah herkese böyle yiyenler nasip etsin.
Aynen değil mi? Vallahi. <laughs>
Yani
Kuruttular beni diyor.
diyecek bir şey bulamıyorum.
Aynen, çok güzel olmuş.
Duygularım çok farklı.
Evet.
Çok mutluyum.
Biraz masraf oldu ama çok güzel olmuş.
Vallahi bir artı bir gibi oldu.
<laughs> Evet.
Süper.
Çok güzel olmuş.
Herkes davetlidir.
Evet. Börekler oldu içeride bu arada.
Aa, kokusu geliyor vallahi.
Aynen, dört tepsi. Abime özel peynirli.
Dört tepsi.
Evet, size otlu.
Beşimiz beş ne olmadı lan?
Ama o kadar çıktı.
<laughs>
<laughs>
Dayı eve geçtiğim onu kadar çıkmış.
Un var canım, un var. Un var. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kapanışı yapıyoruz. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.